Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayne hatta tuskinehu ardake tevaa ve tumetti'ehu fiha tebila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna vehdina. Allah Hazreti Adem ile Havva'yı cennet denilen bir yere koydu ve orası Allah'ın gerçek cenneti değildi. Yani Kur'an'da bize vaat edilen cennet değildi. Bağlık bahçelik bir yerdi ve dünyanın üzerinde bir yerdi. Allah o cennette bütün her şeyi yiyebileceklerini, serbest olduklarını ama bir ağaç var ki o ağaca yaklaşmamaları gerektiğini söyledi. O ağaç ne ağacıydı birçok tartışma vardır. Maddi ve manevi boyutu vardı o ağacın. Maddi boyutu buydu ki ağaç üzüm ağacı veyahut da elma ağacıydı. Veyahut da her ikisini aynı anda yetiştirebilen bir ağaçtı. Çünkü o bir dünyanın ağaçları bu dünyaya benzemiyor. Bu dünyada üzüm ağacından sadece üzüm yetişir. Elma ağacından sadece elma, portakal ağacından sadece portakal yetişir. Ama o bir dünyanın ağacı farz-ı misal bir ağaçtan 5 tane ayrı meyve yetişebilir. Hiçbirinin de tadı birbirine karışmaz. Farklıdır o dünyanın hali. Ama gel gör ki hadislerde şöyle geçer ki o ağaçtan maksat ehli beytin makam ve mevkisiydi. Yani Hazreti Adem'e denildi ki Adem, Sakın ola bu Ehli Beyt'in makamına gözün düşmeye. Peygamber Efendimizin ve onun Ehli Beyt'inin makamına gözün düşmeye, ona yaklaşmaya kalkmayasın. Yani onu elde etmek için yaklaşmaya kalkmayasın. Hazreti Adem'in gözü Hazreti Ali'nin makamına, Hazreti Peygamber Efendimizin makamına düştü. Ve Hazreti Havva'nın gözü Hazreti Fatıma annemizin makamına düştü ve hayretlere kapıldılar. Nasıl bir makamdır, nasıl bir güzelliktir bu makam, bu güzellik. Ve şeytan da geldi bunları aldattı. Dedi ki Allah bu ağacın yasağını kaldırmıştır. Onlar da gerçekten şeytanın, iblisin doğru dediğini zannederek, çünkü yalan yoktu. Hazreti Adem ilk insandır. Yalan nedir bilinmiyor daha. Daha dünyaya da gelmemişler. Ve Hazreti Adem'i şeytan yemin ederek kaldırdı. Yemin etti, Allah'a yemin etti. Dedi ki Allah'a andolsun ki bu ağacın yasağı kalkmıştır ve bu meyve, Allah niye bu ağacı size yasaklamıştı? Çünkü sizin melek olmanızı istemiyordu. Sen melek olmak istemiyor musun? İşte yolu budur. Bir şekilde kandırdı. Hazreti Adem de öyle zannetti ki gerçekten de yasak kalkmıştır ve ağaca yaklaştı. Ve Allah bunların üçünü de yeryüzüne indirdi. Dedi ki artık yeryüzüne inin ve orada yaşayın. Hazreti Adem Sefa tepesine, Hazreti Havva ise Merve tepesine indi. Hacdadır. Bu iki tepe, Allah nasip etsin gidin ve gidenlere de Allah tekrar nasip etsin. İki tane tepedir, ufak tepe. Ortalama 4-5 metre yüksekliğinde. Kabe'nin hemen yanı başındadır. Hacılar gittiğinde o iki tepeye mutlaka giderler, oraya ziyaret ederler. Yani haccın farizalarından biri budur. Hazreti Adem'i Allah o tepeye indirdi, Sefa tepesine. Çünkü Sefa seçilmiş anlamına geliyor. Hazreti Adem seçilmiş kişidir. İstefa manası yani seçilmiş. Mustafa'nın manası da odur yani seçilmiş. O tepeye indi. O tepenin adı oldu Sefa.
Hazreti Meryem de Merve tepesine indi. Hazreti Havva da Merve tepesine indi. Merve de kadın demektir. Ondan dolayı kadın Merve tepesi adı alındı ona. Ve dünyada yaşamaya başladılar. Ama gel gör ki Hazreti Adem çok ağlıyordu. Yani ben neden iblisin sözüne baktım, neden ona inandım diye çok ağlıyordu. Bir gün Cebrail geldi Hazreti Adem'in yanına. Dedi Adem niye böyle ağlıyorsun? Hazreti Adem dedi ki Cebrail niye ağlamayayım? İblis beni kandırdı ve cennetten çıkarttı. Ondan dolayı ağlıyorum. Allah'a yanlış yaptık, öyle diyelim. Allah'ın yapma dediği şeyi yaptık. Kandırıldık. Cebrail gökyüzünü işaret etti. Dedi oraya bak. Hazreti Adem baktı, baktı. 5 tane nur var orada. Birinin üzerine Hazreti Muhammed el Mustafa yazıyor. Birinin üzerine Ali, birinin üzerine Fatıma, birinin üzerine Hasan ve birinin üzerine de Hüseyin yazıyor. Dedi oku bunları ve bunları aracı kılarak Allah'a tövbe et. Kur'an'da vardır bu ayet. Adem isimleri anarak tövbe etti diyor Kur'an. Ve Hazreti Adem o isimleri söyledi. Onları vesile kılarak tövbe etti. Allah da Hazreti Adem'in tövbesini kabul etti. Hazreti Adem daha sonra bunların kim olduğunu sordu. Bunun üzerine Cebrail dedi ki bu Muhammed Mustafa senin soyundan gelecek son peygamberdir. Ve bu Hatemul Enbiya'dır. 124 bin peygamberin sonuncusudur ve en üstünüdür. Allah bunların yüzü suyu hürmetine dünya yaratmıştır. Alemi yaratmıştır. İkincisini sordu, Hazreti Ali'yi anlattı, Hazreti Fatıma'yı anlattı, Hazreti Hasan'ı anlattı. Hazreti Hüseyin'i anlatınca Hazreti Adem kendisini tutamadı, ağlamaya başladı. Hazreti Hüseyin'in başına gelen musibetleri, Kerbelasını Cebrail Hazreti Adem'e anlatınca artık dayanamadı, ağlamaya başladı Hazreti Adem aleyhisselam. Ve bu şekil yaşadılar. Hazreti Adem bir gün Cebrail'e dedi ki Cebrail, cennette bir ağaç vardı. Hep o ağaçla meşguldüm ben. Ve cenneti çok özlüyorum. Olur mu ki Oradan bir tane ağaç getiresin bu dünyaya ve ben onunla meşgul olayım. Allah izin verdi. Cebrail ağacı getirdi yeryüzüne. Ve Hazreti Adem o cennetin özlemini o ağaçla gideriyordu. O ağacı sevmişti. O ağacın altında oturuyordu. O ağaçla konuşuyordu. Hep o ağacı istiyordu Hazreti Adem. Hani olur ya bu dünyada bazen bir insanın bir meşgalesi olur. Sevdiği, takıldığı bir şey olur. Onunla hep ilgilenir. Hazreti Adem'in de bu dünyada sevdiği şey o ağaçtı. Ve vefat ettiğinde de vasiyet etti ki oğluna, oğlum benim kabrime bu ağacın dalından bırakın. Bu dünyada bu ağaç benim yalnızlığımı giderdi. O bir dünyada da benim yalnızlığımı gidersin. Yani kabirde de benim yalnızlığımı gidersin. Odur ki bizler ölüyü defnederken koltuğunun altına iki tane ağaç bırakırız. İşte bu oradan gelmiştir. Bir rivayet yine vardır. Hazreti Peygamber Efendimizin döneminde biri vefat etti. Peygamber buyurdu ki arkadaşınızı yeşille yeşillendirin. Yeşille oraya rahmet verin. Ve Peygamber Efendimiz emir verdi. İki parça yaş ağacı kabre koydular. O ağaç kuruyana kadar Allah o kabre rahmet indiriyor ve azap vermiyor. Çünkü yeşilin olduğu yerde, canın olduğu yerde Allah'ın rahmeti olur her zaman. Ölüye ağaç konulmasının sebebi budur. Ölüyle birlikte mezara ağaç bırakılmasının sebebi işte budur. Hazreti Adem ve Havva yaşamaya başladılar. Ve Hazreti Adem ile Havva'nın çocukları oldu. Rivayet olunur ki Hazreti Havva 20 defa doğum yaptı. Ve her defasında da ikiz dünyaya getirdi. Bir erkek bir kız. Her defasında. Çocuklar çoğalmaya başladı. Bu çocuklar nasıl çoğaldı, nesil nasıl türedi? Çeşitli görüşler vardır. Birinci görüş şudur ki Hazreti Adem'den önce insanlar dünyada yaşıyordu. Evet, doğrudur. İmam Muhammed Bakır'dan, Hazreti Ali'den de bu konuda bilgi vardır ki evet, Hazreti Adem ilk insan değildir. Ondan önce insanlar vardı. Onların neslinden türeyen insanlar vardı. Hazreti Adem onlarla evlendirdi çocuklarını. Bu bir. İki, Allah Huri indirdi. Hurilerle evlendiler ve nesil çoğaldı. Üçüncü görüşte Hazreti Adem ilk çocuklarıyla ikinci çocuklarını çapraz evlendirdi. Yani ilk ikizler erkek ve kızdı. Daha sonra dünyaya gelen erkek ve kızı birbiriyle evlendirdi. Çapraz evlilik yaptırdı. Üç tane görüş vardır. Hangisi doğrudur Allah bilir. Çok da önemli de değildir hangisi doğrudur. Çünkü bizi de ilgilendiren bir konu değildir fazla. Ama bilgi budur. Üç tane görüş vardır bu konuda. Nesil çoğalmaya başladı. Hazreti Adem yaşamaya başladı. Ve Hazreti Adem'in iki tane evladı vardı. Habil ve Kabil. Kur'an'da hikayeleri geçer. Gün geldi Hazreti Adem oğlu Habil'i vasisi seçti. Habil'i. Dedi ki sen benim vasimsin. Benden sonra peygamberliği sen devam ettireceksin. Hazreti Adem aleyhisselam bunu kendi oğlunun birini vasi tayin edince diğer oğlu kıskanmaya başladı. Ve babası Adem'e suç attı. Dedi sen niye beni seçmedin de kardeşimi seçtin? Dedi evlat bu benim elimde olan bir şey değildir. Allah seçmiştir. Yeryüzündeki temsilcilerini Allah'ın kendisi seçer. Kulları seçmez. Öyle de olmuştur. Hiçbir peygamberi insanlar seçmedi. Bütün peygamberleri ve onların vasilerini, onların halifelerini de Allah seçmiştir. Hiçbir zaman insanlara müsaade etmedi Allah. Kendi halifenizi kendiniz seçiniz. Sistem bu olmuştur her zaman. Ama Kabil inanmadı babasına. Dedi sen yalan konuşuyorsun. Adem'e, Hazreti Adem'e, babasına. Hazreti Adem olgunlukla karşıladı. Dedi madem öyledir, ikiniz de bir kurban adayın. Allah hanginizin kurbanını kabul ederse bilin ki benim vasim odur. İkisi de kurban hazırladılar. Habil hayvancılıkla uğraşıyordu. Hayvanlarının içinde en güzelini seçti, en semizini, en irisini seçti. Allah'a kurban adadı. Kabil ise çiftçiydi. Ziraatla uğraşıyordu. Ve o da malının en kötüsünü, harap olmuşunu seçti. Dedi nasıl olsa kurbanlıktır. İşe yaramayacaktır.
Götürdü, kurbanlığa koydu. Eskiden de kurbanlık böyleydi. Bir kurban yeri vardı. Oraya kurbanlığını koyarlardı. Gökyüzünden bir ateş gelirdi. Kabul olmuş kurbanı alıp götürürdü. Gökyüzünden ateş geldi. Habil'in hayvanını aldı götürdü. Anlaşıldı ki Habil doğru söylüyor. Ama buna rağmen Kabil yine kabul etmedi. Allah'ın hükmüdür artık bu. Yine kabul etmedi. Ve kardeşine karşı bir kıskançlık, hasetlik beslemeye başladı. Hasetlik çok tehlikelidir. İnsan zamanında kalbiyle, kendisiyle mücadele edip bu hasetliği tedavi etmez ise daha sonra başına çok büyük işler açar bu hasetlik, kıskançlık. Çok büyük işler açar. Tedavi etmek lazım bunu. Her insanda olabilir ama tedaviyle giderilir. İnsanın nefsini terbiye etmesi gerekir bu hususta. Yolları vardır. Alime soracaksın. Haset var bende, ne yapayım? Ahlak kitapları vardır. Alacaksın, okuyacaksın. Alim dinleyeceksin. Kendini tedavi edeceksin. Ama Kabil kendisini tedavi edeceğine kardeşini öldürme kararı aldı. Yeryüzünde hiç adam öldürülmemiştir ki nasıl öldürecek bunu? İblis, şeytan günah işletecek ya Adem oğluna, yemin etmiştir Allah'a. Demiştir ben bu insan oğluna günah işletip sana isyan ettireceğim. Bir kuş şekline girdi ve Kabil'in gözünün önünde başka bir kuşu öldürdü. Ve Kabil kardeşini nasıl ortadan kaldıracağını anladı. Ve yerden bir taş alarak kardeşinin kafasına vurdu. Habil ise dedi ki kardeşim sen beni öldürmeye çalışırsan ben sana haksızlıkla el kaldırmam. Kendimi savunmam demiyor. Kendimi savunurum. Ama ben sana haksızlık yapmayacağım. Yani sen bana saldırmadığın müddetçe ben sana saldırmayacağım. Çok önemli bir teşhistir ve Kur'an'ın ifadesidir. Ben sana elimi zulüm ile kaldırmayacağım. Yani zulüm ile kaldırmayacağım manası budur. Ben haksızlık etmeyeceğim. Sen edebilirsin ama ben etmeyeceğim. Kendimi savunurum, o ayrı. Ama senin beni öldürme planın var diye ben senden önce davranıp seni öldürmem. Böyle yapmayacağım.
Burada da Kur'an güzel bir mesaj veriyor bize. Yani başkaları kötülük yapsa da siz kötülük yapmayın. Kendinizi savunun. O kötülüğü savun. Ama siz haksızlığın karşısında haksızlık yapmayın. O günah işlemiştir diye sen günah işleme. O hırsızlık yapmıştır diye sen de hırsızlık yapma. Manası budur. Kardeşini öldürdü. Habil'in cenazesi ortada kaldı. Ne yapacağını bilmiyor. Çünkü hiç adam ölmemiştir ki yeryüzünde. İlk defa kan dökülüyor. Ve çaresizce böyle kaldı. Baktı ki vahşi kuşlar gelip kardeşinin etini yiyor. Ona da dayanamadı. Aldı kardeşini sırtına. Epey bir yürüdü. Baktı olmuyor, yoruluyor. Ne yapacağını bilmedi. Allah iki tane karga gönderdi. Karganın biri öldü. O bir karga geldi. Yeri kazdı. Ölen kargayı defnetti ve üzerine de toprak attı. Hazreti Adem'in oğlu o Kabil, katil olan kardeş, kendi kendisine yazıklandı ve kendi kendisine dedi ki yazıklar olsun sana. Bir kargadan, bir kuştan daha acizsin. Ve kardeşini o şekilde defnetti. Daha sonra Hazreti Adem'e haber geldi ki Hazreti Adem oğlun öldürülmüştür. Hazreti Adem 40 gün ağladı. Cenazeye 40 gün yas tutma buradan kalmıştır. 40 gün evladına ağladı. Daha sonra vasisiydi Hazreti Adem'in de. Allah bir oğul yine verdi. Şeys denilen bir oğul. Başka bir ismi de Hibetullah'tır. Yani Allah'ın hediyesi, Allah'ın hibesi, Hibetullah. Ve o oğlunu bu defa vasi yaptı. Ama bu defa dedi ki, oğlum sakın ola vasiliğini kimseye söylemeyesin. Çünkü diğer kardeşlerin kıskanır ve sen de Habil gibi öldürülürsün. Tabi Kabil tecrübesi olduğu için anladı ki bu vasi olmuştur. Bu defa da geldi kardeşin yanına, dedi ki eğer vasiliğini açıklarsan seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Saklı tutacaksın.
Çünkü benim soyumun senin soyun karşısında küçük düşmesini istemiyorum. Böyle bir saçma fikre kapıldı. Kabil'i şeytan tamamen kontrol altına almıştı ve ya yanlış fikirler veriyordu. Duygusal fikirler veriyordu. Ve Hazreti Adem aleyhisselam yaklaşık 900 yıl yaşadı. 960 yıl yaşadı. Hazreti Adem'in ölüm günleri yaklaştığında 1000'e yakın çoluğu, torunu, neticesi olmuştu. Çünkü 1000 yıllık bir ömür vardı yaklaşık olarak. Bu 1000 yıllık ömürde epey bir çoğalmışlardı. Ve Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam vasiyet etti oğluna ki beni gusledin, kefen edin, hanutlayın ve öylece defin edin. Cebrail Hazreti Adem vefat ettiğinde gökyüzünden kefen getirdi, hanut getirdi ve Hazreti Adem'e gusül verdiler, kefenlediler, hanutladılar. Hazreti Adem'in oğlu babasına cenaze namazı kıldı. Bütün melekler de arkasına geçti, cenaze namazı kıldılar. Hazreti Adem aleyhisselam için. Bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam miraca çıktığında Cebrail meleklerle beraber dedi ki öne geç namaz kılalım. Peygamber buyurdu Cebrail'e, öne geç namaz kılalım. Cebrail dedi ki ya Resulallah, Hazreti Adem yaratıldığı günden itibaren biz ona secde ettik, onun üstünlüğünü kabul ettik. Yani insanoğlunun üstünlüğünü kabul ettik. Biz insanoğlunun önüne geçip namaz kılmadık. Biz her zaman insanoğlunun arkasında namaz kılacağız. Odur ki melekler hiçbir zaman insanoğluna imamlık etmedi. Hep insanoğlu meleklere imamlık etmiştir her zaman. Bu da Hazreti Adem'in hayat hikayesidir. Bir gün İblis Hazreti Adem'in yanına geldi. Dedi ki ben sana 3 vasiyette bulunmak istiyorum. Hazreti Adem tabi dinlemedi. Dedi ki sen beni bir defa kandırdın, ben seninle konuşmayacağım. Allah Cebrail'i gönderdi, dedi Adem kabul et. Kabul et. Bu defa işe yarayacak bunun dedikleri. Doğru söylüyor.
Hazreti Adem dedi ki söyle İblis, ne söyleyeceksin sen? Dedi ki üç yerde kendine dikkat et ki ben oradayım. Bir, sinirlendiğinde, öfkelendiğinde bil ki senin yanındayım. Seni kandırmak ve senin neslini kandırmak isterim. İki, namahremle baş başa kalma. Bil ki üçüncüsü benim. Odur ki bizim dinimiz diyor ki namahremle yalnız kalmak mekruhtur, iyi değildir. Çünkü şeytan yoldan çıkartabilir. Kesinlikle böyle yapma. Bir, öfkelendiğin zaman ben senin yanındayım. İki, namahremle yalnız kalma kesinlikle. Üçüncüsü de hüküm verdiğin zaman bil ki ben yanındayım. Yani dikkatli hüküm ver. Sana menfaatine uygun hüküm verdirmek isterim. Makam, mevkin için yanlış hüküm verdirmek isterim. Bu üç yerde bil ki ben senin yanındayım. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا من أرجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل شر، يا من يعطي الكثير بالقليل، يا من يعطي من سأله، يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة، أعطني بمسألتي إياك جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياه جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول، حرم شيبتي على.